Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Nezihi Gözen. Bu videomda sizler için Adobe programları başta Photoshop olmak üzere nasıl güncellenir detaylarını anlatacağım. Ben Nezihi Gözen, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanala ilk defa geliyorsanız fotoğraf, video, reklam ve dijital pazarlama üzerine birçok içeriğimiz mevcut. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa diğer videolarımıza bakmayı, kanala abone olmayı ve sormak istediğiniz herhangi bir video ile alakalı sorularınız varsa alta yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi biz gelelim arkadaşlar ana konumuza. Adobe programları başta Photoshop olmak üzere nasıl güncellenir? Şayet Photoshop'unuz yüklü değilse arkadaşlar Adobe nokta com nokta tr'ye girip bir account oluşturup account oluşturduktan sonra şuradaki uygulamalar kısmına girerek Creative Cloud uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Creative Cloud uygulamasını indirdikten sonra arkadaşlar direkt uygulamanın kendisini açıyorum. Buradan istediğiniz tüm uygulamaları kendi bilgisayarınıza yükleyebilirsiniz. Bakın alt kısımda arkadaşlar yükleyebileceğiniz tüm uygulamalar ve burada da yüklenmiş olanlar mevcut. Üst kısımda arkadaşlar güncelleme seçenekleri de bulunuyor. Bakın sol tarafta tüm uygulamalar sizin bilgisayarınızda olanlar, plana dahil olup yükleyebilecekleriniz ve sol tarafta da güncellemeler bulunuyor. Burada yapmanız gereken tek şey arkadaşlar güncelle seçeneklerine tıklamak. Dilerseniz yukarıdan arkadaşlar eğer herhangi bir güncelleme almadıysanız, bazen Photoshop'a güncelleme geliyor ya da Adobe programlarına farkına varamayabiliyorsunuz ya da bilgisayarınız bunu algılayamıyor, biliyor. Bu tarz durumlarda güncellemeyi denetleyin seçeneğine tıklayabilirsiniz. Hepsini hızlı bir şekilde güncelleyecekseniz tümünü güncelle diyebilirsiniz. Tümünü güncelle dediğiniz zaman arkadaşlar otomatik olarak tüm programlar güncelleneceği için kullanamıyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Hani örnek Lightroom'da bir işlem yapacaksınız. Güncelle derseniz Lightroom'da çalışamazsınız. Tümünü güncelle derseniz. Otomatik güncellemeyi etkinleştir derseniz de arkadaşlar hiç burada manuel olarak güncelleme ile uğraşmazsınız. Direkt arkadaşlar güncelleme geldiği zaman otomatik olarak Photoshop, Lightroom hangi Adobe programını kullanıyorsanız Premiere, After Effects ne varsa bilgisayarınızda güncelleyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Dediğim gibi bu işlemleri yaptıktan sonra güncelle seçeneğine tıklamanız yeterli. Örnek ben Adobe Photoshop için bir güncellemeyi başlatıyorum. Şu an işlemleri de beraber görelim. Böyle bir seçenek karşınıza geliyor. Şu otomatik uygulamalar her zaman güncel tut, pardon uygulamaları her zaman güncel tut aktif olsun otomatik güncelleme seçeneğinde. Eski sürümü genelde ben kaldırmanızı tavsiye ediyorum. Bilgisayarınızda fazla yer kaplıyor. Önceki ayarları ve tercihleri içe aktar da önemli. Photoshop ya da kullandığınız Adobe programında herhangi bir özel ayar yaptıysanız arkadaşlar o ayarları da yeni versiyonda içe aktarıyor. Buradaki seçimlerimizi de yaptıktan sonra devam diyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar güncelleme işlemleri başladı. Bittiği zaman da uygulamalarımızın güncel versiyonlarını kullanmaya başlayacağız. Şu yan tarafta Photoshop sürüm, Lightroom sürüm. Güncelleme işlemi başladı arkadaşlar. Hangi sürüme geçtiğinizi de buradan görebilirsiniz. Yan tarafta numaraları yazıyor. Böylece güncel sürüm kullanıp kullanmadığınızı buradan da takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomda sizler için Adobe programları nasıl güncellenir detaylarını anlattım. Ben Nezihi Gözen. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, paylaşmayı, sormak istediğiniz herhangi bir konu varsa bu anlattığım video ile alakalı alt kısma lütfen yorum yapmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, esen kalın.